Ya şüphelendiyse? Ya deliliğine gelip kendi kendine araştırmaya falan kalkarsa? Saçmalama be. Alt tarafı bir mektup. Nesini araştıracak? Konuşmam lazım. Bir şey mi dediniz?
Yok bir şey demedim. De senin söylemek istediğin bir şeyler var mı bana? Hani benim bilmem gereken. Ne bileyim olmaz ya daha önceden olmuş olan benim öğrenmem gereken bir şeyler falan.
Yok, yok canım. Yani bilmen gereken bir şey yok. Senin dediğin gibi. Yani aynen öyle. Dünya küçük. Bu gece konuşmam lazım.
Of yaşlandım. Vallahi billahi bir akşam yemeğinde yaşlandım yani.
Delirtme beni. Adam Nur'a gideceğini söyledi, gıkımı çıkarmadım. Sen daha neyin peşindesin ya? He? Ne yapsaydım? Senin gibi kikirdek kikirdek mi olsaydım?
Ya kikirdek kikirdek de oldum ha, öyle mi? Ya sen var ya insanın ömrünü törpülersin ha kardeşim. Vallahi billahi. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun şu yemek kazasız belasız bitti ya Rabbi.
Ha böyle şükredersin. Bin tane laf ediyorsunuz ama muradınıza erdiniz mi Cahit Bey?
Ya ben muradıma erdim öyle mi? Ha? Ben erdim muradıma. Almanları ben kendi keyfim için çağırıyorum. Şirketle falan hiçbir alakası yok değil mi?
Ya amma ağladım be. Neticesinde bağladık mı işi Almanlarla? Bitti mi? Tamam.
Sen nasıl bir adam oldun be kardeşim ya? Ha? Madem bu kadar kıskanıyorsun git tut kızın elinden. Kız seni kazanmak için maymuna döndü be. Ya al barışın. Anladın mı? Biz de rahat edelim, siz de rahat edin. Şu şirket de bir rahat etsin.
Rahatlasın abi. Gıybet mıybet de bitsin şirkette. Rahatlarsınız hepiniz hadi. Tamam.
Saklama. Saklarsan büyüyecek. Söyle. Söyle kurtul.
Bakalım Asayiş Berkemal mi? Teyzem ikinci operasyonu yapmış mı bakalım kız kardeşimize?
Ben Yağmur'a hiç görünmeyeyim. Şimdi Elmas aynı odada kalıyorum ya, kıza mikrop falan bulaşmasın.
Yani sen de bu ayakla kaçıyorsun yani.
Hayda ne ayağı ya? Allah Allah ne kaçması abi, neden bahsediyorsun ya? Hadi size iyi kıskançlık kavgaları. Yalnız bana bak, kafayı fazla o tarafa çevirme. Bas biraz kafayı da seni kestiğini anlamasın hadi.
Seni yakalayamayacağım diye çok korktum.
Ne o? Ha? Yolumu mu gözlüyorsun? Ha? Ha dur dur, sen akşam yemeğini merak ettin tabii arkadaşını. <laughs> Ne olacak arasaydın? Ha yoksa telefonu bende var vereyim. Ha gerçi yarın akşam size yemeğe gelecek o zaman alırsın sen.
Kıskandığını biliyorum.
Kim ben mi? Ne? Ben. Kıskanmak. <laughs> Yok canım ne kıskanması saçmalama. O eskiden de Nur Hanım. Onlar geçti bitti onlar eskiden de.
Kıskanmadın yani. Hani onu nereden tanıyorum, nereden bu samimiyet diye merak etmiyorsun.
Etmiyorum.
E iyi. Ben de eve gelirken karşılaştık diye boşuna stres yapmışım demek ki. E ben gidip yatayım o zaman.
Bana bak. O adamla ilgili bilmem gereken saçma sapan bir şey varsa hemen söyle çünkü o adamla iş yapacağım.
Yoruldun mu annesinin bir tanesi? Birazdan baba gelecek. Anneyle baba bu gece birlikte uyuyacak. Her normal anne baba gibi. Ay benim canım oğluşum. Sen bu gece babanla mı uyuyacaksın? Ha? Bak oğluşum. Cici babalar hep böyle laflarının üstüne gelirler.
Vitaminlerini aldın mı Elmas?
Hı hı, aldım. Kıza da hiç yaklaşmadım. Vukuat da yoktu zaten. Hadi sen üstünü değiştir de gel uyuyalım rahat rahat.
Yok ya. Sen şey yapma ya, ben şurada koltukta uzanırım zaten.
Nasıl ya? Aa, daha neler artık?
Ya ben şimdi böyle biraz deli yatıyorum, vururum falan karnına falan, gerek yok yani, onun için diyorum.
Ha. Seninle bir yastıkta yatmak istemiyorum demiyorsun da güya beni düşünüyorsun değil mi Cahit?
Ne alakası var Elmas?
Hadi gel gel. Gel tamam pijamalarını da giyme. Gel. Çekinme babası. Yemeyeceğiz seni gel. Korkma.
Elmas bak şimdi ya.
Hadi gel gel.
Heh. Böyle. Elinde böyle oğlunun üstünde mışıl mışıl uyuyacağız. İşte bu kadar.
Eniştem Fatih'in kirvesi oluyor işte. Biz de çocukluk arkadaşıyız aynı mahalleden. Yani sonra o Almanya'ya gitti. İşte bu kadar.
O kadar.
O kadar.
O kadarsa niye kıvranıyorsun bu kadar?
Ne kıvranması Yiğit ya?
Bak. Adam gibi soruyorum sana, adam gibi cevap ver. O adamla ilgili bilmem gereken saçma sapan bir şey var mı yok mu söyle. Zaten kasıntı adamın teki. Böyle Alman ekolü havaları falan. Hiç sevmem ben öyle olduğum havalarında adamları ha. Cahit öyle ağzının içine bakıyordu Almanya Almanya diye. Şerefsizim seninle ilgili yamuğu çıksın yakarım o anlaşmayı. Evet. Şimdi sizi dinliyorum. Ne oldu hadi? Ne sırıtıyorsun?
Ay Nur, nereden öğrenecek Allah aşkına? Bu Fatih de aptal mı? Senin eski karın küçümenken bana aşk mektubu yazdıydı mı diyecek. Nereden öğrenecek adam?
Ne? Hadi gene takıldın öyle kelebek gibi.
Yok. İşte sana söyleyecek başka bir şeyim yok. Yani dediğim gibi biz çocukluk arkadaşıyız. Yani aynı mahallede büyüdük. O kadar.
Çocukluk arkadaşı o kadar. He. Tamam. Yani zaten ben de yani öyle kıskandığımdan merak ettiğimden falan değil yani. Adamlarla şimdi çalışacağım ya yani o bakımdan bir öğrenmek lazım. Çok mühim bir şey değil. Hem ne kıskanacağım ki? Gözünü seveyim. O adamı mı kıskanacağım? Bıyıklarını mı kıskanayım herif?
Aferin Nur. Aferin ya, aferin.